Arkadaşlar yeni bir video, yeni bileklik modeliyle tekrar karşınızdayız. Bunun için gerekli olan e, işlemimiz on bir numara krem rengi kum kullanacağım ben. on bir numara tekrar e, böyle pembemsi, şarabi şeklinde bir boncuğum var. Onu kullanacağım. İlk etapta alt sıramız hasırın aynısı. dört tane kum boncuk olarak işlemime başlıyorum. dört tane kum boncuğumu aldım. İpim normal M iki yapımında kullandığım ince ipim kopmaz. İğnem M ikide kullandığım ince on altı numara olan iğnem, uzun olmasını tercih ettim. Rahat alayım diye. Şimdi dört tanenin ikisinden yukarı çıktım. Ondan sonra tekrar iki boncuk geçirip dördün yanındaki şu işlemi yapıyorum. üç sıra oldu. Bu sıradan altı tane yapacağım ben arkadaşlar. Yanındaki kumlardan iki tanesinden aşağı iniyorum. Tekrar iki tane boncuğumu alıyorum. Şu şekilde, şu şekilde giriyorum. Girdiğim son taktığım iki boncuktan yukarıya çıkıyorum. Şu an iki dört sıra oldu. dört sıra olduktan sonra bunu altıya tamamlayacağım. Şimdi beşinciyi yapıyorum. Evet. Arada iğne, açık renk boncuk, küçük pürüzler olsa da hallediyoruz. Bu şekilde son altıncıyı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi iki, dört, altı tane yaptıktan sonra bunu bu şekilde çeviriyorum. İlk yaptığımdan bakın birleştirme işlemi, yani yuvarlak bir halka oluşturuyorum. Küçük, buradan girip buradan çıkıyorum. Şimdi iki sıralı şöyle küçük bir yuvarlağım oldu arkadaşlarım. Birazdan bu daha belirgin bir hale gelecek. Şimdi her iki krem renginin arasına diğer renk kum boncuğumu geçiriyorum. Ondan sonra bir tane kum alıyorum. Yanındaki kremden aşağı iniyorum bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra bunun yanındaki kremden yukarıya çıkıyorum. Tekrar bir tane diğer renginden alıp yanındaki krem renginden bakın şu giriş. Boş olarak yukarıya çıkıyorum. Şu şekilde kırmızı diyeyim, bu tam rengi bir tane alıyorum.
Yanındaki kremden. Şimdi ikinci sıraya geçerken ne yapmam gerekiyor? Her iki diğer renk boncuğumun arasına iki tane krem rengimi getireceğim. Onun için geldiğim noktadan ilk koymuş olduğum diğer renk boncuğumdan boş olarak iğnemi geçirdim. Geçirdikten sonra iki tane tekrar krem rengi kum aldım. Diğer tek boncuğumdan geçiriyorum. Evet, şu şekilde bir, iki boncuğumdan geçiyorum. bir, iki. Şimdi burada da en son işlemde hem koyu renk hem açık renk boncuğumdan çıkıyorum arkadaşlar. Bu sırada şu oldu mu? Toplamda iki krem bir diğer renk, iki krem bir diğer renk olarak da. Şimdi işlem gene aynı. Diğer renge geliyorum. Şu şekilde iki kremin arasından bir diğer renge girdim. Tekrar bu diğer rengi atlayıp kremden çıkıyorum. Tekrar koyu rengimi alıyorum. Buradan çıkıyorum. Tekrar koyu rengin üstünden kremin arasından çıkıyorum. Yani amaç her krem rengin arasına tek adet bir tane boncuk bırakıyorum. Şimdi üst sırayı da göstereyim. Bitmiş halini sonra paylaşacağım. Krem renginden yani son yaptığım, yani ilk koymuş olduğum boncuğuma çıktım. Şu. Ne yapıyorum? Bunların arasını iki tane kremle dolduruyorum. Bir, bir, iki. Bakın şu şekilde Bit, bitimini tamamladıktan sonra ben bunu fotoğraf olaraktan aynı şekilde paylaşacağım. Biraz bitince tekrar göstermiş oluruz. Şimdiden kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.